Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle efsane bir video ile beraberim. Bugün sizlerle Private diye çok güzel bir uygulamayı inceleyeceğiz. Bu uygulama size çok güzel ve kolaylıklar sağlayacak, emin olun. YouTube'da hoşunuza giden şarkı, müzik falan varsa, film varsa çok rahatlıkla arka planda size hem izlettirecek hem dinlettirecek veya uzun yolculuklarda çok yardımcı olacağınız bir uygulama arkadaşlar. Uygulamamız Private diye bir uygulama. Hemen burayı yenileyelim. Bir saniye arkadaşlar. Hemen burada giriyoruz. Girişte zaten böyle bir ekran çıkacak. Buradan direkt YouTube'a tıklıyoruz. Benim internetim yavaş olduğu için ekran kaydına girince bir çökme yaşandı. Gereksiz bir sebepten dolayı, niye olduğunu biz de bilmiyoruz. Evet, evet. Ah, şimdi girdi arkadaşlar YouTube'a. Ne indirmek istiyorsunuz? Zaten normal YouTube'un ana sayfasına giriyorsunuz ve oradan indirmek istediğiniz her şeyi rahatlıkla indirip galerinizde istersen arka planda çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Uygulama çöktü mü? Ne oldu acaba? Heh. Kıvırcık mı? Mesela bir, bir tane kısa bir video bulalım. Şunu mesela Download'a girdiğimiz zaman uygulamaya Download çıkıyor. Bu Download'a çık basalım. Bastık. Hemen en altta browser var. Onun yanında Downloads var. Orayı da tıklıyoruz. Şu an indir de bitti. Bak mesela indirdi ya. Buradan sağda altta görüyorsunuz üç nokta. Oradan paylaş. Hop. Paylaş ekranından sonra save video. Bakıyoruz arkadaşlar ve arka planda devam ediyor o şey gene. Lak bir bakıyorsunuz galerinize inmiş arkadaşlar. Çok basit yollardan iniyor. Dediğim gibi arka plandan müzik, her şeyi yapabiliyorsunuz. Mesela bakın şu an hala arka planda resim, e, sesi çıkıyor gördüğünüz gibi. Daha fazla böyle videolar için kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.